Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yahya Efendi.
Sizi hangi rüzgar attı böyle?
Orhan, her şey allak bullak Yahya Efendi. Hayreddin Paşa dışarıda küffara kılıç sallaması gerekirken burada ayak oyunlarıyla uğraşır. Biz de bu kadar adam ona çare olamayız.
Oturun hele.
Oturmasak.
Oturun, oturun. Ben bir kahve söyleyeyim.
Dedeye oturursun paşa.
Vakit mi var? Otur dedi, oturacağız. Sen neden çekinirsin?
Gözlerinden öyle derin bakıyor ki insanın her şeyi bırakıp bu tekkede derviş olası geliyor. Biraz konuşunca Yahya Efendi'ye derviş olmaktan daha büyük bir makam yok gibi oluyor.
Öyle de zaten. Biz ona derviş olamayız paşa. Gücümüz yetmez.
Dert nedir?
Türlü oyunlar Yahya Efendi.
En zor mesele.
Nasıl çıkacağız bu işlerin içinden bilmem.
Buyur paşam.
Eyvallah.
Afiyet olsun. Buyur paşam. Buyurun efendim.
Behlül-i Dana bir gün kardeşi Halife Harun Reşid'in yanına gidip kendisine bir vazife ister. Harun Reşit de Ona çarşı pazar ağalığını verir. Behlül hemen işe koyuldu. Önce bir fırına gitti, birkaç tane ekmek aldı. Ekmekleri tarttı. Ekmekler okkasından noksan geldi. Dönüp hemen fırıncıya sordu. Hayatından memnun musun? Geçinebiliyor musun? Çoluk çocuğunla ağzın tadı nasıl? Adam tüm sorulara olumsuz cevap verdi. Behlül oradan çıkıp başka bir fırına gitti. Orada da birkaç ekmeği tarttı. O ekmekler okkasından daha fazla geldi. Eksik gelmedi. Bu kez aynı soruları bu fırıncıya sordu. Fırıncı da olumlu cevap verdi. Behlül başka bir yere gitmeden Halife Harun Reşid'in huzuruna varıp yeni bir iş istedi. Harun Reşit, Behlül daha demin sana iş verdik. Ne çabuk bıktın dedi. Behlül Dana durumu izah etti. Çarşı pazarın ağası varmış. Ekmekleri tartmış, vicdanları tartmış. Buna göre herkes hesabını ödemiş. Ceza ve mükafatları verilmiş. Bana ihtiyaç kalmamış.
Yani bize lüzum yok mudur?
Hayır, aksine vicdanlar doğru tartmaz. Bu sebeple size ihtiyaç var. Evvela Kemankeş Paşa, buraya derviş olmayı unutacaksın.
Buraya girdiğimizden beri aklımda başka bir şey yoktur.
Senin vazifen paşalık. Günahınla, sevabınla. Kapımıza dervişlik için gelsen, seni içeri almam.
Vallahi buraya geliş muradımız başkaydı. Hayreddin Reis'i soracaktık. Lakin sizi görünce
Tekkede derviş olmak kolay. Şehirde olacaksın Kemankeş Paşa.
Yahya Efendi, Kemankeş Paşa'nın buradan benimle çıkmasını hallettik madem. Hele bir deyiverin. Hayreddin Reis'i nerede buluruz? Ha? Belki onu bulursak bu iftiralardan kurtarabiliriz.